Ve yönetim sahada aksayan bir soruna önlemini acilen aldı. Takviye geldi. Öyle ki teknik direktör İsmail Kartal'ın ekibine iyi bir kaleci antrenörü getirmek isteyen Fenerbahçe, yıldız kalecisi Dominik Livakovic'in eski takımından hocası Sandro Zufic ile anlaşma sağladı. Zufic İstanbul'a bile geldi ve hemen görevi üstlenerek Livakovic'i zaman kaybettirmeden çalıştırmaya başladı. Daha önce ülkemizde Trabzonspor'da Uğurcan Çakır'ı çalıştıran Zufic, Livakovic ile Dinamo Zagreb'de de birlikte çalışmıştı. Umarız Zufic, Livakovic'i kendisine getirir ve o unutulmaz harika performansına tekrar yükseltir. Diğer yandan Sarı lacivertliler de sahada oyuncu değişikliklerinde stratejik olarak bir sorun dikkatlerden kaçmadı. O sorun da Edin Dzeko. İhtiyaç duyulan anlarda Dzeko sahada olmuyor. Durum tamamen şu. İsmail Kartal otuz yedi yaşındaki Dzeko'yu mümkün olduğunca yıpratmadan kullanmaya çalışıyor. Tecrübeli forvetini maç sonlarında dinlendirmeyi tercih ediyor. Dzeko, Sarı lacivertlilerin son beş karşılaşmasında sadece bir defa mücadeleyi tamamen tamamladı. Diğer karşılaşmalarda bitime doğru hep kenara alındı. Bu süreler ise yetmiş altı dakikayı buldu. İsmail Kartal'ın eleştirildiği nokta ise bir bir berabere biten Samsunspor ile iki iki sonuçlanan Alanyaspor karşılaşmalarını Boşnak Yıldız'ın kulübede tamamlaması oldu. Kanarya'nın üç puana ihtiyaç olduğu anlarda Süper Lig'in gol kralı hep kenardaydı. Sarı lacivertli camia bu iki karşılaşma dışında tehlikeli bir skorda giden Ankaragücü maçında da Edin Dzeko'nun erkenden çıkarıldığını düşünüyor. Galiba İsmail Kartal otuz yedi yaşındaki oyuncusunu zorlayarak, uzun haftalar sakat olmasını engellemeye çalışarak ondan alınabilecek verimi maksimuma çıkartmak için dakikaları bile sayarak oyuncusunu kullanıyor. Belki de doğrusunu yapıyor.